Arda gelen doğal afetlerle imtihan oluyoruz. Ve hamdolsun devletimiz tüm afet alanlarında Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, bakan arkadaşlarımızla, milletvekili arkadaşlarımızla, belediye başkanlarımızla, vatandaşımızla el ele her türlü sorunu, sıkıntıyı, problemi gidermek için canla başla mücadele ediyor. Allah'ın izniyle inşallah nasıl işte 3 yıl önce yine Malatya'mızda bir deprem meydana gelmişti ve burada bir söz vermiştik. O sözde vatandaşlarımıza konutlarını hızlı bir şekilde yetiştireceğiz, bitireceğiz demiştik ve TOKİ'mizde medeniyetimizi, kültürümüzü yansıtacak anlayışla inşaatlarımızı bitirdik. Vatandaşlarımız güven içerisinde oturuyor. Aynı bu afette de 11 ilimizde eş zamanlı bu çalışmaları yürüteceğiz. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Ekiplerimiz tüm gücüyle sahada ve gerek selden kaynaklı hasar tespitlerinin yapılması, gerek afet sebebiyle, deprem afeti sebebiyle yapılması gerekenleri inşallah el birliği içerisinde yürüteceğiz ve bu afetlerin de üstesinden devletimiz, milletimiz güçlü bir şekilde inşallah üstesinden gelecektir. Rabbim hepimizi beterinden korusun diyorum. Depremin yaşandığı ilk andan itibaren tabii bütün kurumlarımızla birlikte sahaya koştuk, vatandaşımızın yanına koştuk. Gönüllerimizi iyilik yolunda perçinlemek üzere nerede afetzede vatandaşımız varsa devletimiz tüm imkanlarıyla birlikte oradaydı ve o günden beri uyandığımız her sabah, her dakika, her saat üstüne koya koya vatandaşımıza daha iyisini, daha güzelini yapmak için mücadelemizi veriyoruz. Sözümüz söz, her zaman söylüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yılda ne söz verdiysek o sözlerin hepsini tuttuk. Hamdolsun vatandaşlarımıza konutlarımızı bitirdik, teslim ettik. Kentsel dönüşüm dedik, kentsel dönüşümle ilgili yapılması gerekenleri belediyelerimizle birlikte kararlı bir şekilde yürüttük. Ve burada da tüm milletimize Sayın Cumhurbaşkanımız bir söz vermiştir.
Bir yıl içinde başlayacağımız konutların büyük bir kısmını tamamlayacağız ve vatandaşlarımızı güvenli konutlarına, sağlam konutlarına aynı Malatya'da, Elazığ'da, İzmir'de, Antalya, Muğla'da olduğu gibi yine bu deprem afetinde de 11 ilimizde bütün vatandaşlarımızı konutlarına yerleştireceğiz. Malatya'mızı tarihiyle, turizmiyle, kültürüyle, sanatıyla, gerek şehrin içindeki değerleriyle, camisi, hanları, hamamları, oradaki kayısı pazarı, oradaki tüm esnafımızı, yine buradaki tarihi eserlerimizi koruyacak anlayışla hem yerinde hem de belirlediğimiz rezerv alanlarda inşa sürecini yürütüyor olacağız ve omuz omuza milletimizle birlikte omuz omuza bu zorlu imtihandan da hep birlikte selametle çıkacağız. Tabii arama kurtarma çalışmalarını bütün illerimizde tamamladık. Çadır kentlerimizi kurduk ve yine valiliklerimizin koordinasyonunda, AFAD'ımızın koordinasyonunda tüm illerimizde eş zamanlı da artık çadır kentten vatandaşlarımızı konteyner kentlere, yine AFAD'ımızda yaptığımız TOKİ ve Emlak Konut eliyle inşa ettiğimiz prefabrik, çelik, yığma malzemelerden oluşturduğumuz gerek geçici barınma alanlarına, gerekse esnafımız için yaptığımız geçici dükkanlarımıza taşıma gayretiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve şu anda devletimiz 2,5 milyon vatandaşımızı sahada bir fiil barınma imkanını sağlamıştır ve inşallah bu şartları daha da iyileştirerek konteyner kentlere geçiş sürecini de tüm illerimizde eş zamanlı yürütüyoruz. Tabii bir taraftan geçici barınma alanlarının inşasını gerçekleştirirken diğer taraftan da hasar tespit ekiplerimiz 11 ilimizde eş zamanlı hasar tespit süreçlerini yürütüyorlar ve depremden etkilenen illerimizde şu ana kadar 5 milyon 337 bin bağımsız bölümden oluşan 1 milyon 847 bin bina bizzat yerine gidilip incelenmiş ve hasar tespitleri yapılmıştır. Ve bu hasar tespitler çerçevesinde içerisinde 876 bin bağımsız bölümden oluşan 298 bin binanın yıkık, acil yıkılacak, ağır hasarlı ya da orta hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Malatya'mızda 120.462 bağımsız bölümden oluşan 38 bin binamız yıkık, acil yıkılacak, ağır hasarlı ya da orta hasarlı olarak tespit edilmiştir. Tabii felaketin ilk anından itibaren devletimiz tüm imkanlarıyla birlikte Milletimizle, vatandaşımızla omuz omuza çalışmaları yürütmektedir. Ve 11 ilimizde TOKİ'mizin koordinasyonuyla gerek Emlak Konut'la gerek Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzde birlikte inşa sürecini de yürütüyoruz. Ve Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut yapım seferberliğini başlattığımızı Sayın Cumhurbaşkanımız vatandaşımıza ilan etmişti. Bu kapsamda 21 Şubat'tan bugüne, 21 Şubat'ta inşa sürecini başlattık ve bugüne kadar sözleşmelerimizi imzaladığımız Gaziantep'te 7747 konut, Adıyaman'da 1400 konut, Kilis'te 264 konut, Hatay'da 296 konut, Kahramanmaraş'ta 7628 konut, Şanlıurfa'da 300, Malatya'mızda 5702 konut, Elazığ'da 505, Adana'da 717, Osmaniye'de 50 olmak üzere toplamda 32.000 konutumuzun inşasına başlamış olduk. İlk sözleşmelerimizi imzaladığımız illerimizde de eş zamanlı inşa faaliyetleri yürütülmektedir. Malatya'mızda da ilk hasar tespitler çerçevesi sonucunda 45.000 konutumuzu, yine 25.000 köy evimizi, ancak daha önceki depremlerde nasıl köylerimizde, Doğan yolumuzda, Pütürge'mizde, kalemizde yaptıysak vatandaşlarımız bu depremde için bu çalışmaları 11 ilimizde yürütüyoruz ve inşallah önümüzdeki hafta itibariyle de sözleşmesini imzaladığımız 32.000 konutun 20.000 konutunun temellerini Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 11 ilimizde eş zamanlı atıyor olacağız ve gerek konutlarımız gerek köy konutlarımız hızlı bir şekilde inşa süreci yürütülecektir. Ve önümüzdeki süreçte de aynı anlayışla inşallah konutlarımızı yapacağız. Tabii çalışmalarımızı yaparken de sahada bilim insanlarımızla, akademisyenlerimizle, onların görüşleri, fikirleri, önerileri neyse beraber kurmuş olduğumuz ulusal risk kalkanı çerçevesinde Buradaki alt çalışma gruplarıyla yine diğer hocalarımızla birlikte en doğru zeminde, en sağlam zeminde konutlarımızın inşasını gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve yaptığımız planlamalarda işte burada okul istiyor vatandaşımız. Okuluyla, camisiyle, yeşil alanıyla, sosyal alanlarıyla şehrin içindeki demografik yapıyı koruyacağımız, kültürel yapıyı koruyacağımız, orada şehrin dokusunu yeniden ayağa kaldıracağımız anlayışla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ben yapımına başladığımız tüm konutlarımızın şimdiden afetzede kardeşlerimize, vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bir insanın niyeti neyse kalbinde onu büyütürmüş. Bizim niyetimiz bir an önce, bir dakika önce afetzede vatandaşlarımızı sağlam, güvenli konutlarına yerleştirmek. Malatya'mız ve diğer afet bölgelerimizde de aynı anlayışla çalışmalarımızı yapıyor olacağız ve yeni Malatya'mızın huzurlu geleceği için Arapgir'den Battalgazi'ye, Kale'den Doğan Yol'a, Yeşilyurt'tan yine Doğanşehir'e her toprağını karış karış inşallah gayretimizle, mücadelemizle hep birlikte inşa edeceğiz. Tabii en büyük umudumuz sizleri işte daha önceki depremlerde olduğu gibi Malatyalı kardeşlerimiz bizi iyi bilirler. Elazığlı kardeşlerimiz bizi iyi bilirler. Nasıl 3 yıl önceki depremde onlara söz verdiysek, konutlarını teslim ettiysek, yöresel mimariye uygun, zemin artı 3-4 katı geçmeyecek anlayışla yaptıysak, inşallah bu deprem afeti için de gece gündüz demeden bilim insanlarımızla, binlerce mimarımızla, mühendislerimizle, çalışma arkadaşlarımızla, afetzede kardeşlerimizle omuz omuza vererek çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Tarihin en saygın <clears throat> medeniyetlerine ev sahipliği yapmış Malatya'mızı, bu coğrafyayı yükselen Anadolu'nun muhteşem şehri Malatya yapmak için emin olun gece gündüz gayret göstereceğiz. Bir yandan sosyal konutlarımızı yapacağız ki burada da kaldığımız yerden ilk evim, ilk iş yerim projemiz kapsamındaki kurallarımıza devam ediyoruz. Oradaki inşaatlarımıza da devam ediyoruz. Ve bu anlayışla bütün çalışmalarımızı 11 ilimizde eş zamanlı yürüteceğiz ve ömrümüz vefa ettiği sürece afetzede kardeşlerimizle el ele, kol kola Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yıldır verdiğimiz her sözü tuttuğumuz gibi inşallah Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremde de sözümüzü tutmaya devam edeceğiz. Yine buradan Malatya'mızdan önemli bir gelişmeyi de aziz milletimizle paylaşmak istiyorum. Kentsel dönüşümde yeni bir döneme giriyoruz. Evet, bir taraftan Afet konutlarımızın inşasını yapacağız. Bir taraftan sosyal konutlarımızın inşasını yapacağız ve eş zamanlı inşa sürecini 81 ilimizde devam ettireceğiz ve kentsel dönüşümdeki kararlılığımızı da irademizi de daha da güçlendirmek adına Hazine Maliye Bakanlığımızla bir ortak çalışma yürüttük ve bu çalışma çerçevesinde vatandaşlarımızın kendi konutlarını, riskli konutlarını yenilemesi amacıyla kredi tutarımızı 1.250.000 liraya kadar çıkarmış olduk ve 1.49 faiz tavanı ve bu 1.49'luk faizin de 0.70'lik oranını bakanlığımız, Hazine Maliye Bakanlığımızla birlikte devletimiz karşılayacak ve vatandaşımız 0.79 faiz oranıyla 10 yıl vadede 1.250.000 lira çekerek kendi binasını yenilenmesine yine destek vermiş olacağız. Ayrıca yine kentsel dönüşüm sürecinde vatandaşlarımızın mağdur olmaması için sürecin daha da hızlanması adına kentsel dönüşümü yapan firmalara da ilk defa yine yapmış olduğumuz çalışma çerçevesinde Hazine Maliye Bakanlığımızla birlikte müteahhitlere de ilk kez teşvik veriyoruz. Ve burada riskli binalarda vatandaşımızla anlaşan müteahhitler 12 ay ödemesiz 48 ay vadede 250 milyon liraya kadar kredi kullanabilecek ve vatandaşlarımızın konutlarını hızlı bir şekilde yapma imkanına inşallah kavuşmuş olacak. Ve bu çerçevede de kentsel dönüşümü hızlandıracak ve şehirlerimizin daha dirençli hale gelmesi için kararlılığımızı bir kez daha ortaya koymuş olacağız. Ben bir kez daha tüm Malatya'mıza, depremden ilgilenen 11 ilimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Allah böyle kaza, bir bela bir daha yaşatmasın diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Evet.
Tamam sayın.
Gel sor. Şurada sor. Gel bakalım.